Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler ve efendiler, Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı TADİV, Dünya Ahıskalı Türkler Birliği ve Kültürler Arası Ağ Derneği ortaklığında düzenlenen Sürgünün sekseninci yılında Ahıskalı Türklerin Hukuki ve Sosyal Sorunları Uluslararası Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sempozyuma Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak ev sahipliği yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında sürgünde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Sevgili dostlarımız, soydaşlarımız, bugün burada Ahıska Türklerinin sorunlarının akademik bir zeminde Azerbaycan, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Rusya, Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen uzmanlarca incelenecek olması gerçekten çok anlamlıdır, çok değerlidir. Dahası bu önemli meselenin uluslararası ilişkiler bağlamında hukukçular, göç araştırmacıları, sosyologlar, demografi uzmanları ve hatta istatistikçiler tarafından kapsamlı olarak ele alınacak olması da gerçekten tarihi bir adımdır. Her ne kadar şu an aranızda bulunamıyor olsam da bu vesileyle geride kalan seksen yıl zarfında defalarca tehcire maruz kalan soydaşlarımıza karşı tarihi sorumluluk bilinciyle bir araya gelen siz değerli katılımcılara sonsuz şükranlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere toplumlar ancak ve ancak birlik ve beraberlik içinde oldukları ölçüde güçlüdürler. Milli şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un "Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez" mısralarını bugün bir kez daha hatırlamamızda büyük fayda var. Unutmayalım ki aramızda soy bağı olan bizler atadan akraba tek bir milletiz. Akif'in de dediği gibi yüreklerimiz bir vurdukça top da gelse, tüfek de gelse sinmeyiz, sindirilmeyiz. İşte tam da bu bilinçle bizler Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da defalarca ifade ettiği gibi herkes sessiz kalsa da her platformda Ahıska Türklerinin davasını savunmaktan geri durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Kıymetli katılımcılar, malumunuz olduğu üzere yüz bin Ahıska Türk'ü bundan tam seksen yıl önce yine böyle soğuk bir Kasım günü on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte devrin en acımasız diktatörü tarafından tek bir gecede ana yurtlarından koparılıp ölüme sürgün edilmişti.
bin dokuz yüz kırk dörtte sürgüne mecbur edilen bu kardeşlerimiz o günden bu yana ana yurtlarından uzakta, dünyanın dokuz farklı ülkesinde zorlu şartlar altında yaşamak zorunda kaldı. Ancak kardeşlerimiz yine de asırlara bedel acılarla geçen bu seksen yılda tüm işkencelere rağmen kimliklerini korudu, kültürlerini, geleneklerini, ananelerini yeni nesillere aktarmayı başardı. Bu bile başlı başına tarihi bir başarıdır. Sevgili dostlar, şunun iyi bilinmesini isterim ki Türkiye Cumhuriyeti, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tehcire, soykırıma, acıya ve yoksulluğa rağmen gerektiğinde göğsünü siper edip bu büyük başarıyı sağlayanlara da, bu başarının üzerine daha büyük başarıları ekleme çabası içinde olanlara da sonsuz destek vermek için üzerine düşeni yapmaya kararlıdır. Bu çerçevede Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ve TİKA'nın, Ahıska'nın tarihine, sanatına, kültürüne ve mirasına sahip çıkmak üzere yürüttüğü projeleri yakından takip ediyor, destekliyoruz. Saygıdeğer misafirler, çok kıymetli katılımcılar. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Ahıska Türklerinin huzurunu, esenliğini kendi vatandaşlarından ayrı görmemektedir. İçişleri Bakanlığımızın kıymetli destekleri ve büyükelçiliklerimizin yoğun çabaları sayesinde Ahıska Türklerinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kazanması yolunda en önemli adımlar son yirmi iki yılda atılmıştır. bin dokuz yüz doksan iki iki bin iki yılları arasında sadece dört bin dört yüz seksen Ahıskalı soydaşımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına hak elde etmişken iki bin iki sonrası dönemde bu sayı on beş kata yakın artmış, yetmiş bini geçmiştir. Bu kapsamda Rusya-Ukrayna Savaşı'nın patlak vermesiyle zor duruma düşen altı binden fazla Ahıskalı kardeşimiz de bugün Erzincan ve Ahlat'ta kendilerine tahsis edilen konutlarda günde beş vakit ezan sesi işitmenin huzuruyla yaşamaktadır. Ancak ne acıdır ki halen beş yüz binin üzerinde Ahıskalı kardeşimiz yurtlarından uzaktadır. Şu çok iyi bilinmelidir ki Türkiye, öz vatanlarına geri dönmek için çabalayan Ahıskalı kardeşlerimizin seksen yıllık yaralarının kapanması için büyük diplomatik çabalar verdi, vermeye devam ediyor ve sonuna kadar da bu kararlı mücadelesini sürdürecek. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, dünyanın tıpkı Ahıska'da, tıpkı Hocalı'da, tıpkı Bosna'da, say say bitmez coğrafyalarda ve bugün Gazze'de yaşanan tehcirlere, soykırımlara karşı oynadığı sessizlik, oynadığı üç maymun tavrı artık herkesin malumudur. Lafa gelince insan haklarının en yılmaz savunucusu olan bir takım zıpçıktı uygarlıklar söz konusu Müslümanların canı kanı olunca dillerini yutuveriyorlar. Ama varsınlar sussunlar, varsınlar duymadık görmedik demeye devam etsinler. Şurası net ki tarihin azabından da Allah'ın gazabından da kurtulamayacaklar. Değerli dostlar, sözlerimi konuşmamın hemen başında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın cümlelerine yaptığım vurguyu yineleyerek noktalamak istiyorum.
Tıpkı bugün burada da olduğu gibi herkes sessiz kalsa da biz her platformda Ahıska Türklerinin davasını savunmaktan geri durmayacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu güzel organizasyonda, bu önemli sempozyumda emeği geçen tüm dostlarımıza hasreten teşekkür ediyorum. Sempozyumumuzun Ahıskalı kardeşlerimiz başta olmak üzere haksızlığa, adaletsizliğe uğrayan tüm halklar için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başarılı toplantılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.